Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizimiz Yalı Çapkını'nın on üçüncü bölüm özel karelerini, fragman görüntülerini takdim ediyoruz. Öyle bir fragman geldi ki herkes heyecanlı on üçüncü bölümü bekleyecek. Ferit bakalım, e, New York'a gidecek mi? Seyran ona engel olabilecek mi? Tabii sizler için on üçüncü bölüm kamera arkasında paylaşmıştık. Anlaşılan Seyran Ferit aşkı havaalanında başlayacak ve öpüşme sahnesinden sonra Ferit gitmekten vazgeçecek. Tabii ki bu sahneni Ferit ve Pelin de görecek. Eğer sizler de yeni bölümün günü gelinceye dek yepyeni haber ve bilgiler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.